Merhabalar, bugün sizin için Jules Verne'in e, o unutulmaz klasiği Denizler Altında yirmi bin Fersah'a şöyle bir dalıyoruz.
Evet, harika bir seçim.
Amacımız bu zengin metinden hani en çarpıcı anları, Kaptan Nemo'nun o gizemli dünyasının özünü damıtmak.
Aynen öyle, o su altı dünyasına bir yolculuk yapacağız beraber.
Hazırsanız başlayalım o zaman bu inanılmaz maceraya.
Hadi bakalım.
Şimdi her şey bin sekiz yüz altmış altıda başlıyor. Denizlerde böyle tuhaf, devasal bir şey görülüyor.
Evet evet, o anlatılar müthiş. İnanılmaz hızlıymış, bazen ışık saçıyormuş falan.
Yani bir balinadan çok daha büyük olduğu söyleniyor. Hatta yüzen kayalık diyorlar.
Tabii bu durum denizcileri, tüccarları, hatta hükümetleri bile alarma geçiriyor. Büyük bir merak ve korku var.
E, haliyle bilim insanları bile şey, böyle bir canavarın tırnak içinde var olabileceğine pek ihtimal vermiyor başta.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada Profesör Aronnax, onun yardımcısı Conseil ve meşhur zıpkıncı Ned Land devreye giriyor. Abraham Lincoln fırkateyniyle bu gizemin peşine düşüyorlar.
Ve kendilerini o şeyin içinde buluyorlar.
Aynen. O şey meğer Kaptan Nemo'nun denizaltı Nautilus'muş ve burası yani tam bir teknoloji harikası, çağının çok ötesinde.
Elektrikle çalışıyor, kendi kendine yetiyor, İnanılmaz.
Ama asıl olay Kaptan Nemo'nun kendisi. Çok e, karmaşık bir karakter. Bir yandan denize, o özgürlüğe inanılmaz bir aşkı var. Şey diyor ya hani, bağımsızlık sadece denizde mevcut. Burada efendi diye bir şey yok. Burada özgürüm.
Evet, o sözü çok etkileyici.
Ama diğer yandan da insanlığa, yani karadaki medeniyete karşı derin, çok derin bir nefreti, bir öfkesi var. Ben sizin medeni olarak nitelendirebileceğiniz dünyadan değilim diyor. Kendini tamamen soyutlamış.
Mürettebatı da ilginç. Farklı milletlerden insanlar ama kendi aralarında kimsenin anlamadığı tuhaf bir dil konuşuyorlar.
Evet, o da gizemi artırıyor. Tam bir kapalı kutu Nemo ve dünyası.
Nautilus'taki yaşam da çok acayip detaylarla dolu. Mesela sofralar, yani her şey denizden.
Hı hı. O menüler efsane. Deniz kaplumbağası filetosu, balina sütünden krema.
Anemon reçeli, daha neler. Nemo'nun dediği gibi her şey denizden geliyor.
Gemide dev bir kütüphane var. Bunlar benim karayla olan yegane bağlantım diyor orası için. Çok anlamlı.
Yataklar deniz çayırlarından yapılmış, kalemler balina kemiklerinden. Düşünsene, deniz adeta kendi kendine yeten kapalı bir evrene dönüşmüş Nautilus'ta.
Ve bu evrende inanılmaz keşifler yapıyorlar. O özel dalış kıyafetleriyle yaptıkları gezintiler. Mesela Crespo odasındaki sualtı ormanı.
Evet, orada her şey dikey büyüyor sanki. Başka bir dünya gibi.
Kesinlikle. Ama beni en çok etkileyenlerden biri şey, Mercan Krallığı'ndaki o cenaze töreni. üç yüz metre derinde.
Hüzünlü bir an o, ölen mürettebat üyesini oraya gömüyor.
Evet, Nemo diyor ki köpek balıklarının ve insanların ulaşamayacağı bir yer burası.
Çok derin bir anlamı var onun için.
Sonra kayıp şehir Atlantis'in kalıntılarını ziyaret etmeleri var. Bu da Nemo'nun dünyasının ne kadar izole, ne kadar efsanelerle iç içe olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Harikalar diyarı ama aynı zamanda hüzünlü bir izolasyon var.
Tabii bu durum, yani bu esaret herkes için aynı değil. Özellikle o özgür ruhlu zıpkıncı Ned Land için dayanılmaz oluyor.
Hı hı. Ned Land sürekli kaçma planları yapıyor. Bu da gemideki gerilimi tabii ki artırıyor.
Papua yerlileriyle yaşadıkları gergin anlar var, tehlikeli durumlar.
Evet ama asıl kırılma noktası bence Nautilus'u yok etmeye çalışan o savaş gemisiyle karşılaştıkları an.
Orada Nemo'nun bambaşka bir yüzünü görüyoruz. O soğukkanlılık, o intikam arzusu.
Ve o sözü, onu batıracağım. Çok net, çok acımasız. İşte orada o dahi mucidin ne kadar yıkıcı olabileceğini, o nefretin ne kadar somutlaşabildiğini anlıyoruz.
Evet, gerçekten de öyle.
Yani gördüğümüz gibi bu metinler bize aslında pek çok şeyi bir arada sunuyor. Bir yanda keşfin o müthiş heyecanı var, teknolojinin sınırları zorlanıyor, su altının o akıl almaz güzellikleri
Diğer yandan da esaretin o bunaltıcı ağırlığı, insani çatışmalar.
ve tabii Kaptan Nemo gibi hem dahi hem de e, derin yaraları olan bir ruhun trajedisi. Hepsi iç içe geçmiş durumda. Denizaltının harikalarıyla insani dramlar bir arada.
Peki tüm bu yolculuktan bize ne kalıyor dersin? Şöyle bir kapanış düşüncesi bırakalım isterseniz. Kaptan Nemo'nun insanlığa duyduğu bu derin nefret, bu seçtiği mutlak izolasyon, acaba onun o sıra dışı dehasının ve denize olan sarsılmaz tutkusunun ödemek zorunda olduğu bir bedel miydi?
Yoksa kişisel trajedilerinin, yaşadıklarının bir sonucu muydu sadece? Zor bir soru.
Evet. Bu denizler altındaki yolculuktan sizin aklınızda en çok ne kaldı acaba? Bunu bir düşünün deriz.